Firavun'un kahinleri, saltanatı yıkacak çocuğun dünyaya geldiğini kendisine haber verdiler. Firavun ölmemek için öldürmek sevdasına kapıldı. O sene dünyaya gelen erkek çocuklarını, kılıçtan geçirtmeye başladı. Cellatlar, sokak sokak, ev ev dehşet ve ölüm saçıyorlardı. Kadının biri, doğum sancıları başlayınca, mağaraya vardı ve çocuğunu orada dünyaya getirdi. Çocuğunun gözünün önünde öldürülmesinden korktuğu için orada bırakarak evine döndü. Bu kaderatı ile baş başa kalan çocuğu Cenabı Hakk'ın emriyle Hazreti Cebrail besleyip büyüttü. İlk fırsatta mağaraya koşan kadın çocuğunu hayatta bulunca sevindi, onu emzirip doyurdu ve tekrar evine döndü. Günler böylece geçerek küçük büyüdü ve sonunda Hazreti Musa'nın kavmini, altından buzağa taptıran kimse bu çocuk oldu. Adı Musa. Samira kabilesine mensup bulunduğu için, kendisine Samiri lakabı verilmiştir. Asalet olmayınca, Cebrail aleyhisselamın verdiği gıdaya ihanet etti. Diğer bir Musa da Allah'ın kelimi, peygamberi ve firavunun helakinin zahir planda sebebi oldu. Cenabı Hak, onu Firavun'un sarayında ve kucağında büyüttürdü. Hazreti Musa'nın annesi, kalbine gelen bir ilhamla oğlunu bir sandık içine koyarak Nil'in akıntısına bıraktı. Nil'in kıyısında yapılmış sarayının balkonunda, karısı Asiye ile birlikte oturmakta bulunan, Firavun, nehirden gelmekte olan sandığı yakalatıp açtırdı. Derhal, içinden çıkan küçük Hazreti Musa'yı öldürtmek için emir verdiyse de Asiye buna mani olarak, benim içinde, senin iç bir göz bebeği. Onu öldürmeyin. Olur ki bize faydası dokunur, yahut onu evlat ediniriz, dedi. Netice itibariyle Firavun'un büyüttüğü Musa, peygamber oldu ve Firavun'un saltanatını yıktı. Bir Arap şairi, aslet olmayınca terbiyenin fayda vermeyeceğini dile getirirken, Fe Musallezi Rabbahü Cibrili Kafirün ve Musallezi Rabbahü Firavni Mürseli demiştir.